Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Special Force Group iki oyunu oynayacağız. Başlayalım. Hmm, video geldi. Evet arkadaşlar, reklam atladık. Oyun oluştur dedik. Arkadaşlar şimdi öncelikle e, normal modda oynayacağım. Sonra bayraklı modda, sonra zombi modda oynayacağım ilerleyen videolarda. E, aynı yerler değil. E, mesela nerelerde oynayacağım bana yazabilirsiniz. Başlayalım. Şuradan saldıralım ya, aynen tabancalarımızdan şu silahı alalım. Bakalım. Arkadaşlar çok kolay yani bu adamları öldürmek. Çünkü aşırı kötü oynuyor bu sanal şeyler. Bakın mesela şurada. Şuradan. Ha, burada varmış. <laughs> Mesela şimdi ah, doksan dördü götürdü gördüğünüz gibi arkadaşlar. Silah çok iyi galiba. Buralarda adam varsa beni vurabilir. Ve altı canım var <laughs> arkadaşlar. altı can demek öldüm demek gibi bir şey. Allah'tan öldürdüler. Şimdi şuradakini bir atlatabiliriz. Ah. Vurdu arkadaşlar beni. Birinci sırayı şuradan bakabiliyoruz. bir iki üç yazan yerden. sekiz kere adam vurmuşum mesela. Bir kere ölmüşüm. Şuradan taramalı alalım arkadaşlar bir tane. Sonra bin T L'miz kalmış. bin T L bin dört yüz olunca bir dahaki el başka güzel bir tane silah alırız bence. Gerek yok şu an paramızı harcamaya. Şu adamı anam. Arkadaşlar bir kere bile vurmadan silahla öldürdüler. Çok iyiydi o adam. üç bin lira. Şu silahlardan bir tanesini alalım. Sonra bir de başka bir şey almayalım. Bir dahaki el alırız. Şöyle gidelim hemen. Evet arkadaşlar, burası boş. Bu silah da iyi. Bu silahı alalım. Lan aldı. Heh, mesela bu silah. beş milyarlık. Uf, bunlar ne kadar iyi oynuyor. Bu eli kazanacağım arkadaşlar. Ölmeyeceğim bu eli. Mesela tam beş bin liram var. Ben bu beş bin lirayla şey alayım ya. Güzel bir tane silahlardan alayım ama tabancalardan şunu alayım. Arkadaşlar bu silahlar çünkü genellikle bayağı iyi oluyor yani. Ama ateşlemeden yani şey yapıyorlar. Ben ne yapayım?
Şöyle. Şuradan şu silahı alırsak böyle başarılı olacağız. Tamam. Şuradan üstten gideyim. Bıçakla arkadan gelip tak diye yapıştıralım. Arkadaşlar bence buradan gitmek çok saçma. Çünkü adam geldiği gibi sizi öldürebilir. Ondan yani ya buradan ya şuradan gidelim. Yani buradan gittik hep. Şimdi buradan gidelim. Arkadan saldıralım. Bakalım. O çok iyi. Aa. Keşke tabancayı alsaydım. Oha, sniper var. Arkadaşlar sniper dediğimiz silah bizi bir vuruşta öldürebilecek güçte olan bir silah. Arkadaşlar bu el taban öldürüp alacağım tabancalarını. Tiger. Arkadaşlar galiba üçüncü sıraya düştüm. Bakayım. Evet. Arkadaşlar bence dürbünlü silahlar daha mantıklı. Şuradan ben güzel bir tane bıçak alacağım arkadaşlar. Bunları bıçakla öldüreceğim. beş bin lira verdim ya size ama yine de olsun yani. Böyle tak tak tak. Arkadaşlar bir de zombi mod falan dedim ya, onu bıçaklı modda da oynayabilirim eğer bu videoya tam kırk beş tane like gelirse. Daha o kadar ünlü olmadığım için kırk beşe bile razıyım yani. Anam anam anam. Of, beni orada gördü ya. Ama bir dahaki elle indireceğim bunların hepsini. Buradan mı gideyim? Yok, buradan gidelim, tamam. Yok, oradan gidersem beni öldürebilir. Ben şurada durayım en iyisi. Üstlerine buradan atlayabilirim. Gerçi buradan beni öldürebilir. Ha, tabancayı alalım, devam. Çok iyi oynuyor. Anam. Arkadaşlar gördünüz mü? Dur leşimi arayacağım. Nereye düştüm ben? Bakayım. Ha, şuradayım arkadaşlar. Bıçak aldığınızda arkadaşlar e, eğer bıçaklı modda oynamıyorsunuz bıçağınız kaybolmuyor. Bıçaklı modda oynarsınız ama kayboluyor. Ne yazık ki. yirmi üç canını götürdük. Oraya çıkmış o da benim gibi ama ölecek. Net ölecek. Kaçmış korkak. Arkadaşlar arkadan gelip çat diye ezeceğim hepsini.
Oha, çok güçlüler arkadaşlar. yedi milyar güzel. O zaman biz de şu silahı alalım. Bu silahdan devam edelim arkadaşlar. Çünkü yani bu sefer dikkatli oynayalım. Gelişini oynamayalım. Çünkü çok öldüm yani, artık sıralamayı bire çıkarmam lazım. Still birde yani. Style. Bakayım şuradakileri kafadan indirebilirim. Onlar beni kafadan indirdi <laughs> yine ne yazık ki. Bir de arkadaşlar uzmanda oynadığım için galiba böyle. Çünkü yani zorda değil, uzmanda oynuyorum. Çok yani zor. Arkadaşlar dost ateşini açmadım. Çünkü yani dost ateşini açınca bu bıçaklı da zor oluyor. Ha, öldürdüm bir tane adam. Ayda yılda bir. Ya nereden gördüm be abiciğim? Ha, buradaymış. Tiger. Seni öldüreceğim ama bu el. Bu silahın da mermiyi çabuk harcamaması güzel. Rock. Arkadaşlar çok zor, gördüğünüz gibi uzman modda kesinlikle oynamayın. Ya ama ben öyle başlattığım için öyle sonlandırmak, yani sorun sonlandıracağım. Başka çaresi yok çünkü yani. Şimdi iki saat ayarlardan <laughs> uğraşması açıkça çok şey değil yani, mantıklı değil. Bıçak almasaydım iyiydi yani, şu an güzel bir silah alabilirdim. Ama bıçakla bir tane adam öldürmek zorundayım yani. İki tane ne ya? Hadi bismillah. Ne ara geldim be abiciğim. Neyse arkadaşlar. Ölüyoruz biz, anlaşıldı ama bu el kesinlikle hayatta kalacağım. Çünkü onları öldüreceğim. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Ne kadar destek gelirse o kadar fazla video çekebilirim. Öldüremezmişim zaten. <laughs> Çok fazla kişiler. Bir de hep kafadan vuruyorlar arkadaşlar, fark ettiyseniz. Dur ya, dörde buradan güzel bir silah bakayım. dört milyara. Tamam, bu güzel.
Tek geziyor işte arkadaşlar. Bunların sıkıntısı oyunun bu. Tek geziyor yani sıkıntısı. Bir de ben şeyi tam kuramadım. Açığa çıkarken bir de arkadaşlar kesinlikle yani merminizi değil fullleyin bu oyunda, çünkü sıkıntı olabiliyor yani. Bak <laughs> bu el ölmedim. Bu el şanslı elim. Arkadaşlar ama fark ettiyseniz hiç tehlikeli yerlere gitmedim. Sadece adamlarımın yanında gezdim. Oo, on dört kere ölmüşüm. Şuralarda şey yazıyor. on beş mesela. Onlar on beşe çıktı daha demin fark ettiyseniz. Onlar da bizim ne kadar ölüp ölmediğimizi gösteriyor. Bakın birinci kim? Shark. Ben kaçıncı? Altıncı. <laughs> Çok güzel. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz bir sonraki videoda.